Hocam diyor, insanın başına gelen musibetler, belalar neden kaynaklanır? Musibetler niçin kaynak, neden kaynaklanır diyor. Efendim musibetler bir neden olur? ظَهَرَ الْفَسَادُ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ بِمَا كَسَبَتْ اَيْدِ النَّاسِ لِيُذ۪يقَهُمْ بَعْضَ الَّذ۪ي عَمِلُوا. İnsanlar yeryüzünde fesat çıkarırlar. Allah Teala da musibet verir. O musibetle insanlar Allah'ın yoluna dönsünler diye. O halde musibetler insanların yaptığından dolayı gelebilir. İkinci olarak musibet o adamın günahları azalsın diye, günahlara kefaret olsun diye bununla alakalı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le hadis-i şerifler var. Üçüncü olarak da günahından dolayı da değil de Allah Teala ona büyük makamlar verecektir. Bela ile sabredecek, insanlara örnek olacak, âli makamlara muhatap olacak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de olduğu gibi. Yedi çocuğunun altısını elleriyle kabre koydu. Bir baba için en büyük musibet bu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme neden bunlar geliyor? Allah Teala ona büyük makamlar verecek, sabredecek ve insanlara da bu haliyle örnek olacak.